İlim nasıl bir şeydir? Kişiyi kalitesini arttırır, hassaslaştırır. İçki satan yerden alışveriş yapsak ne olur ya? İslam buna müsaade etmiyor. Hassas olman lazım geliyor. O adama destek olamazsın. Dört tane dükkan var, üç tanesi içki satıyorsa sen satmayanı bulacaksın, ona gideceksin. O adama verdiğin destek demek daha çok içki almak, alması demek ve etrafındaki insanların içkiye alışması potansiyelini arttırması demek. Hocam, cumanız mübarek olsun. Salı sohbetlerindeki tüm kardeşlerime de selam olsun. Allah razı olsun kardeşim. Elhamdülillah sayenizde her geçen gün biraz daha iman itikadımızı artırıyorum. Şimdi de içki satışı yapan marketlerden alışverişi bıraktım. Allah senden razı olsun. Bak hassaslaşıyor. İlim nasıl bir şeydir? Kişiyi kalitesini arttırır, hassaslaştırır. İçki satan yerden alışveriş yapsak ne olur ya? İslam buna müsaade etmiyor. Hassas olman lazım geliyor. O adama destek olamazsın. Dört tane dükkan var, üç tanesi içki satıyorsa sen satmayanı bulacaksın, ona gideceksin. O adama verdiğin destek demek daha çok içki almak, alması demek ve etrafındaki insanların içkiye alışması potansiyelini arttırması demek. Sen bu adama destek olamazsın. Oradan alışverişte bıraktım hocam diyor. Alemlerin Rabbi olan, şanı yüce olan Allah'ım sizden razı olsun inşallah. Amin kardeşim. Kerem hocam, beni sizinle buluşturan Allah'ıma şükürler olsun. Eşim ve arkadaşlar bana kafayı yedi demeye başladı. En önce ne derler? İslam'a yönelmeye başladığın zaman bak başından iki tane şey geçecek. Aranızdan kim İslam'a yönelmeye başlar, başlarsa sohbete başlar, sonra namaza başlar. Hep budur, sistem budur. Önce sohbet dinler, sonra etkilenir, hemen namaza başlar. Allah ona kolaylaştırır bu işi. İki vakit, üç vakit derken beş vakte başlar. Hemen etrafındaki büyük kalabalık iki şey yapar. Bir, kalabalık onu terk etmeye başlar. Önce der ki sen kafayı yedin, senin beynini yıkamışlar. Aşağılar, hakaret eder. Sonra değiştiremediğini anlayınca terk etmeye başlar. İslam'a girdiğin anda başına gelecek olan ilk şey şu. Dinini yaşamaya başladığın anda etrafındaki büyük kalabalıklar seni terk edecek. Hazır ol buna. Ama peşinden bir şey daha olacak. O sahte büyük kalabalıklar var ya etrafında seni sadece menfaatin için seven kalabalıklar seni terk ettikten hemen sonra seni sadece Allah rızası için seven sağlam ve salih dostlar gelecek. Sayıları onlar kadar olmayacak ama çok daha faydalı olacak. Hem dünyana hem ahiretine. Bu iki şey senin başından geçecek. Eğer sohbete devam ediyorsan ve namaza başladıysan bu ikisi önüne gelecek. yirmi yıldır ben bu işleri yapan bir insanım. Çok tecrübem var. Gördüğüm şeyi sana apaçık bir şekilde söylüyorum. Bak bu kardeş şu anda ilk adımda. Bana diyor kafayı yedin sen dediler diyor. Bir adım sonra ne olacak? Etrafındaki o insanlar bunu terk edecekler. Diyalog kurmayacaklar çünkü menfaatleri yok. İçki içmeye gel desem gelmez. Zinaya gel desem gelmez. Erotik bir şeyler seyredelim desem gelmez. Kumar oynayalım desem gelmez. Ne yapacaksın bu adamla? Menfaatim yok. Terk eder gider seni. Sen de cahil bir Müslümansan üzülürsün ya arkadaşlarım beni hep terk etti hocam ya. Seni arkadaşların en üstüne olan Allah Teala dost etti. Sen daha ne istiyorsun be? Bundan büyük arkadaş var mı? Allah bizi dostluğundan uzak etmesin. Amin. Amin. Eşim ve arkadaşlar bana kafayı yedin sen demeye başladılar. O kadar çok mutluyum ki anlatamam. Acaba kafayı yedin dedikleri için mi mutlu? <laughs> Niye mutlusun kardeşim sen ya? Demek ki Allah'ın rızasını kazanma yolunda emeklemeye başlamış görünüyorum. Bak kardeşler hikmet, hikmetler fışkırıyor. Demek ki diyor bu Allah'ın rızasını kazanma noktasında diyor gelişiyorum yavaş yavaş. İyi yolda gidiyorum ki insanlardan tepki alıyorum diyor. Muhammed Aleyhisselam'ın hadisini hatırlayın. İnsanlar size deli demedikçe kamil mümin değilsiniz demek. Bak kamil bir mümin olmanın işareti neymiş? Etrafımızdaki büyük kalabalıklar bize deli diyeceklermiş. Deli. Deli bu ya. Bu zamanda böyle şeyler yapılır mı? Sohbet neymiş? Namaz neymiş? Umre neymiş? Hac neymiş? Zekat mı? Paramı da ben niye vereyim ya? Ahmak bunlar ya. İnsanlar size deli diyecek. İslam'ı yaşadığınız için. Bu başınızdan geçecek. Kardeşim bitirmiş. Allah'a emanet olun inşallah. Kardeşim Allah senden razı olsun.
Sen de Allah'ıma emanet ol. Allah ayaklarını şu dini üzere sabit kılsın. Amin ya mu'in. Aranan hazinenin yolunu gösterdim sana. Belki sen kavuşursun. Biz varamadıksa da. Ben buna karşılık sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni yaratana aittir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.